Sayın Başkan, Divan Kurulu'nun değerli üyeleri, sevgili Galatasaraylılar, ben hemen çok kısa yanıtlar vereceğim. Ne kadar tatmin edebilirim bilmiyorum. Ama açık ve samimi olarak bazı sorulara, bazı eleştirilere yanıtlar vermek durumundayız. Öncelikle Kaan kardeşimin bir sözcüğünü düzeltmek istiyorum. Felaket bir tablo dedi. İroni mi yaptı bilmiyorum. Onu bir düzelteyim kendisinden. Çünkü kendisinin de ifade ettiği gibi bizim faaliyetten doğan ilk defa 10 yıldan beri ilk defa faaliyet 260 milyon TL geçen yıl yakın örnek zarardan 45 milyon TL kâra geçtik faaliyette. Bu çok önemli. İki, geçen yıl kulüp konsolidede toplam 564 milyon lira olan zararımız 148 milyon TL'ye indi. Ben burada bunun için bütün camiamıza, bütün taraftarlara, gelmiş geçmiş bütün yönetimlere, tek tek bütün Galatasaraylılara çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, Sayın Eşref Başkan konuşmasında kulüp lisanslama ve malum kulüp, bir rakip kulüp başkanımızın ifadesiyle, o ifadenin değerli arkadaşlar bir söylem duyum, biz de hassasiyetle her atılan rakipler tarafından adım 18 kulüp içinde geçerli, Avrupa içinde geçerli her adımı dikkatle izliyoruz. Hem onlara olan saygımızdan hem kendi mücadelemize verdiğimiz saygıdan ötürü. Kimseyi de biz bize saldırmadıkça asla ve kat'a suçlamadık, adlarını bile zikretmedik. Küçük gördüğümüzden değil, kendimize olan saygımızdan. Gerçi konuştuğumuzda Galatasaray tarihinin en ağır cezalarını yiyen bir başkan, ilklerin ve enlerin olmaya devam ediyorum. Türkiye Basketbol Federasyonu da sağ olsun geride kalmadı. O da 35.000 TL'lik bana bir ceza yapıştırdı. Meraklısına söyleyeyim, o da eğer realize olursa tarafımdan ödenecek. Eskisi gibi. Evet, maalesef.
Şimdi kulüp lisanslama ile ilgili ben futbol kamuoyuna da bir şey açıklamak istiyorum. Kulüp lisanslamanın başlangıç aşamasında Galatasaray Spor Kulübü profesyonelleri ve yönetim kurulundaki Sportif AŞ kardeşlerimiz, en başta Oytun kardeşim çok büyük çaba gösterdi. Bütün toplantıları biz aylarca katıldık. Ve UEFA Finansal Fair Play'de uzman hale geldiğimiz için bir anlamda Kaan kardeşim dedi, biz bildiğiniz gibi 4 ay UEFA neredeyse akraba olduk. Kaç kere gittik, kaç yüz sayfa yazı yazdık. İleride dokümante edilirse sanırım bir cilt olacak yazışmalarımız. UEFA ile bizim aramızdaki konuşmaları söylemiyorum. Sonra 4 ay kas süreci yaşadık. Ve biz bu konuda dünyada bilgi birikimi ve data açısından dürüst çalışmazsan en saygın ve donanımlı kulüp durumundayız. Diğer bizleri sahada yenen, belki de azıcık fark atan takımlar bile bizi bekledi. Bizim attığımız adımlara göre kasta yürüdü. Bundan da hiç biz bakmadık bile dönün. Çünkü biz hiçbir zaman adam markajı yapmayız, saha markajı yaparız. Büyük takımlar gibi. Değerli arkadaşlar, biz lisanslama bitti sanıyorduk. Çünkü bir iki itirazımız vardı. Ben burada dillendirmek istemiyorum. Sonra UEFA'dan bize bir telefon geldi. Dediler ki neden lisanslamada yoksunuz? Nasıl olur dedik. Biz lisanslamanın son bölümündeki son bir ayı da olmadığımızı öğrendik. UEFA'dan bizi aradılar. Çünkü UEFA TFF'ye sormuş. O zaman geçici başkan Sayın Hüsnü Güreli vekaleten ve Nihat Başkan adaydı. Ben her ikisini de aradım. Neden biz lisanslamanın finalize edilmesi aşamasında yokuz dedik. Kulüpler Birliği'ne söyledik dediler. Kulüpler Birliği o zamanki başkanına ilgili arkadaşlar sordu. O da biz TFF'ye bildirdik dedi. Ortada kaldı. Ve bu lisanslama çıktı. Bu lisanslama çok sert. Biz aslına ararsanız bunun bir devlet geleneği olarak, çok teşekkür ederim, bir geçiş dönemi olduğunu Yusuf Bey, Kanunlar, Kararnameler eski genel müdürü, o da bilir. Ben de az çok bilirim. Bu geçiş dönemi, biz buna da saygı duyduk. Gayet strik, sert kararlar, hükümler kondu, peki dedik. Biz son oluşumun 2 ayında yoktuk. Tam tersine bugün dilekçe veren değişsin diyen kulüpler vardı. Tam tersine. Onlar hükme vardı.
Final imza, final öneri, final öneri onlara ait, bize ait değil. Eleştirmiyorum. İyi kötü çıktı. Fakat kesinlikle söylüyorum. Oyun oynanırken kurallar değişemez. Biz 30'a 40'ta da biz bazı şeyleri belki fazla medyaya yansıtmak istemiyoruz. Belki şeye yansıtmak istemiyoruz. Fakat şundan emin olsun camiamız. Her anlam, platform ve ilişki düzeyinde biz haksızlıklarla net, kesin uğraşıyoruz. Duruşumuzu koyuyoruz. Net. Yayıncı kuruluş dahil. Bu arada yayıncı kuruluşla ilgili özellikle Galatasaray TV'nin dünyaya her tür platformda dijital karasal açılışı için önümüzdeki hafta inşallah size müjdeli bir haber de veririm. İmzalanmadığı için henüz bir şey demiyorum. Kulüp lisanslamadaki durum bu. Görüşümüz net. Sayın TFF de bunu çok net ve iyi biliyor ki biz buna oyun oynanırken kural değişmesine karşıyız. Gerçi biz hani onu yapılmasın, oyun oynanırken bir kez kural değiştirildi. Playoff da yapıldı. Onda yine alnımızın ak şekilde kupayı kaldırdık. O günleri hatırlayanlar vardır. Şimdi mahkemeler konusu, Sayın Başkan dedi, okuyamıyorum. Çok samimi söylüyorum, ben de okuyamıyorum. Şuna halası kalple inanın, hiçbir mahkeme sonucuna bakmadım, doğal akışına gidiyorum. Hayret ve üzüntü ile izlediğim bir tek şey var. Adnan Polat dönemindeki idari ibrasızlıkla ilgili tüzük hükmü, daha doğrusu yapılan ibrasızlık, Yargıtay Genel Kurulu 53 üyesinin, ki en yüksek yargı organı, Yargıtay'ın da en nihai karar organıdır, 53 üyesinin oy birliğiyle, dikkat edin, oy birliğiyle idari ibrasızlığın yok hükmünde olduğu söylendi. Bu yok hükmünde olmasına rağmen hala hukuk çevrelerinin resmi ya da özel bunda direnmesini ben anlamıyorum. İdari anlamda şunu söylemek istiyorum. Genel kurulu yöneten sevgili kardeşlerime, o genel kurulu yöneten, divanı yöneten kardeşlerime, bakın 1760 sanırım Hazirun vardı. 48 konuşmacının asla süre sınırlanmasına tabi tutulmadı. Saat 11 oldu.
1700 konuşmacının 1000'i salonu terk etti. Hepsinin tabii aç, yorgun gittiler. 700 kişi. 700 kişide oluşan fark 14 kişi. Yani %2'lik bir sapma. Tek tek iki kere kontrol etti, sayıldı. Bunda yanlış yapılabilir. Yanlış sayılabilir. Çünkü elektronik değil, gözle yapılıyor. İyi niyet, kötü niyet de aramıyorum. Sizin bunu sandığa taşımanız gerekirdi. Sandık orada hazırdı. O zamanki genel sekreterimiz her şeyi hazırlamıştı. Ama bir kardeşimiz bir kayıtta beni üzeni söylüyorum. Beni derinden yaraladı. Tanıdığım bir kardeşim. Tuz ekmek olduğum bir kardeşim. Diyor ki sakın sandığa gitmeyin. Başka bir şey demiyorum. Ben bu kadar diyorum. Hiç kimseye benim özel düşmanlığım yok, özel antipatim yok ama üzülüyorum ve açıklayamıyorum. Olay bu. Hayır, açıkladım zaten. Olay bu. Benim tepkim bu. Ve Sayın Başkan'ın dediği gibi ben mahkeme kadıya mülk değil. Ben bugün varım, yarın yokum. Ben idari ibrasızlık akşamı o şansı elde etmiştim, çekilebilirdim. Ama biliyorsunuz 190 milyon TL'ye yakın ödeme vardı. Onu nasıl ödedik? O ayrı bir destan. Ve bugün gerek Florya, gerek yapılandırma, gerek eski başkanı olan borçların yapılandırılması. Bütün bunları hallettik biz. Bizim şu anda önümüzde ada ve diğer konular aciliyete binen önümüze geliyor. Tek tek, tek tek, adım adım, adım adım giderek hallediyoruz. Türkiye'nin yapısı içinde bunları bir anda bilgisayar oyunu oynar gibi çözümlemeniz mümkün değil. Değerli arkadaşlar, yani ben mahkeme, ben de hiç meraklı değilim. Çok samimi söylüyorum. Yani benim çabam seçime gitmemek için bir çaba değil. Bunu kesinlikle bilin. Bundan emin olun. Ben çekildiğim anda kaçarlar dediği için genel tarih beni bu şekilde yargılar diye yönetim kurulu duruyoruz. Bizim çalışma sinerjimiz 2 yıl verilmiş görev. Biz diyoruz ki Galatasaray Spor Kulübü, bir arkadaşımız çok güzel ifade etti. Dönemini tamamlayan yönetim yok. Galatasaray Spor Kulübü 2 yılda 3 seçimi kaldırır mı?
Biz seçim kararı alırsak, yürüyen bu işler, bazı sponsorluk çalışmaları, çok ciddi sponsorluk, stad adı dahil var. Uluslararası görüşmeler var. Olumlu veya olumsuz sonuçlanır. Bunlar akamete uğrar mı? Galatasaray'a zarar verecek hale gelir mi? Biz bunun hesabındayız. Çok samimi söylüyorum. Transfer politikamızı etkiler mi? Şampiyonluk yürüyüşümüzü etkiler mi? Biz buna bakarız. Bize ne zarar olabilir? Bize kişisel hiçbir zararı yok. Biz çekiliriz. Yani dinlenme fırsatı buluruz. Şairin dediği gibi bazen ölüm asude bahar ülkesi olabilir bize. Evet. Değerli arkadaşlar, sevgili İbrahim Ziyal hocama önce teşekkür etti, arkasından eleştiriler yapacağım dedi. Ben teşekkür ederim. Zaten bir teşekkürün arkasından ama geliyorsa pek teşekküre bakılmaz. Bir atasözü de var. Şimdi arkadaşlar, Kemerburgaz elimizde mi diyor. Tabii ki elimizde. Size bir müjdeli haber daha vereyim. Biz Kemerburgaz için feri müdahil olduk ve tedbiri kaldırdık. Evet, geçen hafta tedbiri kaldırdık. Tedbir kalktı. Şimdi Milli Emlak ve devlet otoriteleriyle birlikte olayı bitirmeye çalışıyoruz. Bu kadar diyebilirim. Başka bir şey demiyorum. İnşallah oraya da bayrağımızın dikildiğini göreceksiniz. Zaten bizde her anlamda. Oyuncu sakatlıkları ilgili liste çıkarttı. Ben bir şey diyemiyorum. Deve mi kessek onu da bilmiyorum. Evet. Bir gazetedeki demecimi birini, o mizampajları ben yapmıyorum. O sözcükler konuşurken deşifre ediliyor. Hatta hocanın bir sözcüğü hocayla aynı görüşteyiz denmiş. Ben de şaşırdım. Ben böyle bir şey demedim. Birçok şeyler oluyor. Kötü niyet görmüyorum. Oluyor. Deşifre edilirken yanlış dökülüyor. Sizin önemsemediğiniz bir şey veya espriyle söylediğiniz bir şey şakayla manşete ciddi alındığında ciddi görünebilir. Ben hiçbir zaman gelin etmeyin demedim. Esprisini yapabilirim. İnşallah aday olacak kardeşlerime her zaman da başarılar dilerim. Benden sonraki yönetimlere de. Evet. Sevgili Hayri Kozak abimizin dediklerine hızla geçiyorum.
Dedi ki 21 ay bizim dönemi kastetip artı yok dedi. Devamlı zarar yazıyor dedi. Bizi suçlamadı yani geçmişten gelecek. Ben şunu söyleyeyim şu kadar. Nakit akış tablosunda görevi devraldığımız 25 Ocak 2018 tarihinden bugüne sadece artı eksi giren çıkan gelir gider tablosu olarak baktığımızda nakit akışı biz şu anda 5 milyon TL'ye yakın kârdayız. Bu bir şey ifade etmez ama biz demek ki elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah bizden sonrakiler de bunu çok daha ilerlere götürür. Biz bunun altyapısını, o merdivenlerin eşiğini sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi yatırım yapmamıştır dedi, üzüldüm. Florya zaten bizimdi dedi. Florya bizim değildi. Elimizden çıkmıştı ve satmıştık. Bunu yapmayalım lütfen. İnşallah kalıcı yatırımlarda yaparız. Önümüzde çünkü kapalı spor salonu, Kemerburgaz, bir de ada var. Çok önemli. Adadan 6 dava açtık. Bizim dönemimizde 2 dava açıldı. Yürüyor. Fakat o işte halledeceğiz inşallah. Onu da söyleyeyim. Fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü yargıda kimsenin üzülmesini istemiyorum. Hayri abi bir sözünüz çok tehlikeli. Burada mısınız bilmiyorum. Bunu demeyecektiniz. Bakın bizim bir marka değerimiz var. Bizim bütün aktifimizdeki futbolcular ve aktifimizdeki bütün Galatasaray camiasındaki insanlar çok değerli. Siz de buna dahilsiniz. Ben sizi de yıpratmak istemem. Ama lütfen bir isim alarak bir futbolcunun derinine inin. Neler çıkar yaz dediniz. İnin derinine, ne çıkacak biz de görelim. Değerli arkadaşlar, biz Galatasaray Spor Kulübü olarak bir de Trabzonspor yapıyor. Halka açık şirketler içinde KAP'a açıklama yapan tek şirketiz. Şeffaf, vizyoner, açık olduğunu söyleyen rakip kulüplerimiz asla bunu açıklamıyor. Sadece futbolcu aldık, 3 senelik kontrat diyor. Biz KAP'ta açıklıyoruz. Tek tek açıklıyoruz. Menajerliği de açıklarız ama menajerler bunu istemez. Kendi mahremiyet hakları var. O izin vermedikçe açıklamayız. Ama size şunu söyleyeyim. Biz Lorik Cana'yla İsveçli Elmander'in parasını yeni ödedik. Menajerlik parasını.
Yüz milyonlarca lira menajerlik parası ödedik. Ben bundan kimseyi suçlamıyorum. Ben kişiyi nasıl bilirsin demişler, kendim gibi bilirim. Ben kimseyi hırsız görmem. Gözümle görsem bile yetmez, çok sıkı belgeler gerek. Kimseyi de suçlamam. Hata yapabilir. Bu nedenle lütfen sevgili Hayri abi, bakın bunlar tercüme ediliyor, bunlar konuşuluyor. Bunları konuşurken boğaz 9 boğum. Lütfen dikkatli olalım. Sadece Galatasaray başkanlık makamını değil, tek tek futbolcuları da düşünelim. Galatasaray markasını düşünelim, Galatasaray kültürünü düşünelim. Şeffaflık nedir? Bu arada da inşallah bizim değerli rakiplerimiz de KAP'a transfer ettikleri futbolcuları açıklarlar. İsmini değil sadece, detaylarını. Evet, şimdi özür dilerim. Ayhan Bey'in sorusuna zaten Kaan Bey yanıt verdi genel kurulla ilgili. Faizler azaltılabilir mi dedi Ayhan Bey. Bu önemli bu. Değerli arkadaşlar, 390 milyon TL'lik yapılandırmamızda faizler Libor artı 4,75'ti. Bu da yüksek faizler, biliyorsunuz faizler yükseltti. Neredeyse 30-35 aralığında faiz ödedik. 3 ayda bir değişken filotanın anlamı o. Değişken faiz oranı, yani cari gider faiz oranı neyse ona ve o uzun sürede bayağı faiz ödedik ve bu borçlar da biraz onun için arttı. Faiz ve finansman yükü çok fazla. Ama şimdi TÜFE artı 5'e geçtiğimiz için faiz oranları güncel hale geldi. Ama bu arada o size ilk konuşmamda bahsettiğim 127 milyon TL ödemeden kasamızda faiz de alamadığımız paramızdan 60 milyon küsürünü faiz ödedik. Onu da söyleyeyim. Ve hala bizim ihtiyaçlarımız bitmedi. Gerçi iktisat ilminin temelinde de bu var. İhtiyaçlar sınırsız, kaynaklar kıt. Bunu da ancak cennette çözeriz. Şimdi, evet, Şampiyonlar Ligi'ne giremeyerek takımın payını... Arkadaşlar yeni coefficient, yani ortak etkileşim diye UEFA 2 yıldır bir şey çıkarttı. Bu kamuoyunda da çok yanlış değerlendiriliyor. Ben size şunu söyleyeyim. Geçen yıl rakibimiz girseydi, belediye takımı girseydi değil artık, Başakşehir girseydi bizim avantajımızdaydı. TL, euro olarak. Karışık hesap, hiç anlatmayayım. Bizim altımızdaki takımların katılımı bizi üste taşıyor. UEFA sırası.
Evet, her sıra için. Yani tam tersine Başakşehir elenince bizim üstümüzdeki takım katılmış oldu, bize zarar oldu. Tam tersine. Onun için lütfen ezberlerimizi yeniden gözden geçirelim. Onların eskiden de o artık paylarını alamıyoruz. Evet. Borç sarmalını nasıl kıracağız? Doğru, borç sarmalını kırmak zorundayız. Başarılı olmak zorundayız. Biz yönetim olarak da başarılı olmak zorundayız. Başarılı olmadığımız an daha başarılı olacak insanlara bayrağı şerefle, gururla teslim ederiz. Hiç direnmeyiz. Evet, sanırım 5 yıla Kaan Bey de yanıt verdi. Yani yapılan 5 yıl ödeyemezsek ne olur? Öyle bir şey yok. Şu anda da ödeme gücü olan bir kulübüz. Ben diğerlerini söylemek istemiyorum. Diğer bütün rakiplerimize bizim Galatasaray olarak saygımız var. Onlar bizim rakiplerimiz. Onlara kendimize saygı duyduğumuz için onlara da duyuyoruz. Ben sabrınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, kürsüden ayrılmadan evvel bir üyemizin sorusu var.
Saygılar sunuyorum.
Onu bir cevaplarsınız lütfen. Daha sonra da Volkan Karsan söz. Vaz mı geçtiniz? Çok isabet ettiniz. Teşekkür ederiz. Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Oradan söyleyeyim, ben tercüme edeyim. Yan yana hoş olmuyor görüntü. Özür dilerim. Mikrofon verelim.
Yok yok, öyle yanınıza gelmek gibi bir şey yok, talebi yok.
Söyleyin lütfen.
Buyurun. Buyurun.
Özür dilerim, evet.
Konuşurken hemen not aldım da genel kurul ilanında idari mali ibra varken siz ilan verdiniz ya 2019 yılında. Genel kurul divan heyeti tek ibrayı nasıl yapabilir?
Efendim? Genel kurul anlamadım.
Ben seslendiriyorum şimdi.
Evet.
Alt yazı yok, kusura bakmayın, sadece seslendirme var. Hatice Hanım diyor ki son yapılmış olan, yani bir türlü kabul görmeyen Mali Genel Kurul gündemini gazeteye yayınlarken ilanda ayrı ayrı mali ve idari ibra ayrı ayrı ilan edilmişken nasıl tek ibra yapılabilirdi diyor.
Evet. Ben öyle bir şey demedim. Bugün de gitsek, bugün Mart ayı olsa yine bizim tüzüğe uygun olarak mali ve idari ibra diye açmamız gerekir.
Yapmamız lazım.
Ben Yargıtay...
İlanı öyle vermek lazım. Çünkü tüzükte öyle söylüyor.
Efendim? Evet. Tüzükte öyle. Hayır.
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 Şimdi sıkıntı şuradan çıkıyor. Bizim tüzüğümüzde mali ve idari ayrı ayrı ibra edilir diyor.
Evet.
Medeni Kanun'da ve sonraki Yargıtay Kanunlarında diyor ki idari ibrasızlık diye bir şey yoktur.
Evet.
Sayın Başkan'ın da biz bu ilan verilmeden evvel de konuşmuştuk, ısrar etmiştik. Adnan Polat örneğini vermişti. Hatta demişti ki isterseniz ibra idare olarak etmeyin.
Aynen.
Şimdi idare olarak ibra olmadı. Artık bu şeyi tekrar defalarca konuşmayalım. İşte bir kişi fark olmuş, 100 kişi olmuş. Ben kendi demokrasi anlayışıma göre bir veya 100 hiç fark etmez. Fakat benim üzerinde vurgulamak istediğim konu, şu anda geldiğimiz konu idari ibrasızlıktan ziyade denetim kurulu bu sefer. Ha, o da mı soru vardı? Buyurun o zaman ben sorunuzu...
Yalnız burada ben geri müdahale olduğum için dava dilekçesini okudum. Orada divan başkanının iki ibra yapması da yanlış bulundu.
Yani genel kurul divan başkanı diyorsunuz değil mi?
Genel kurul divan başkanı.
Peki. Yani teşekkür ederim.
Ha, bir dakika, bir dakika başkanım. Konuşmacılara nasıl kısıtlama getirilebilirdi? Yani 48 değil 78 kişi de o.
Siz divan kurulu adına neden bunu soruyorsunuz o zamanki?
Ben divan kurulu adına sormuyorum başkanım. Şimdi ben size
Şimdi efendim bizim tüzüğümüze göre ilk sanırım kaç konuşmacı?
10.
İlk 10 konuşmacının dışında verilir. Her yönetim kurulu zaman kazanmak açısından bir dilekçe verir veya arkadaşlar der ki konuşmalar lütfen siz alın.
Şimdi Sayın Başkan o detaya girmeyin. Ben arkadaşlara sonra tüzüğümüzün 50. maddesi sürenin sınırlandırması ilgili bir madde var.
süre ama kişi sayısı sınırlanamıyor.
Hayır, kişi sayısı sınırlanmıyor.
Süre.
Tabii. Şimdi bence gelinen yerde o aşamayı geçtik.
Bir sorum daha.
Son olsun.
Bir sorum daha var. Gizli
Müdahale etmeyin Cengiz abi, sağ olun. Buyurun. Buyurun Hatice Hanım, süratlenelim.
oylama için biliyorsunuz tüzüğümüze göre önerge verilmesi gerekiyor. O genel kurulda gizli oylama için önerge verilmeden
Hayır, Divan Kurul Başkanı doğrudan karar bile verebilir. Divan Kurulu Başkanı da bunu zaten oylamadan önce açıkladı. Kayıtlarda var. Evet, devam edelim.
önerge verilmeden
Ya bu böyle yanlış Eşref Bey.
Sevgili Hatice kardeşim, bunu müsaade ederseniz, eğer ilgi duyuyorsanız tüzüğün ilgili maddelerine uygulayalım ama her halükarda bunun bence tartışılma yeri genel kurulumuz olur.
Çok yanlış çok yanlış teamül.
Nasıl idare edileceği?
bir de denetim kurulu da ibra edilmedi ve de istinaf denetim kurulu üyelerinin tebliğini kaldırdı.
Heh.
Buna ne diyorsunuz?
Evet. Şimdi gündemimiz o. Benim de konuşmamda bahsettim. İsterseniz orada bir görüşünüzü alalım. Ondan sonra da toparlayalım konuyu.
Şimdi biz seçime gidersek bu konu hukukçulardan görüş alırız.
Bunlarla ilgili ben tüzük maddelerini şey yapalım, çalışalım.
Camiamızı rahatlatacak genel maşeri vicdana uygun karar alırız. Tekrar ediyorum. Dünya Süleyman'a tapu değil.
Kalmamıştır tabii.
Bilmez insan kadrini alemde insan olmayan. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.